Özge ve
Bana geldi. <laughs> Ben duramıyorum. Gerçekten duramıyorum. Bilmiyorum. Ay. İyiyim. <laughs>
Özge ve Ali.
Evet.
Siz Denizli'den geliyorsunuz.
Evet. Evet.
Denizli'nin oh!
Merkezinden. Oh, Serinhisar ilçesinden. Oh.
Ay! Denizli çok şeydir.
<laughs> Fıkır fıkır.
Evet çok ay fıkır fıkır.
Ay evet.
Ve Denizli'nin şeyi meşhurdur.
Neyse. Horozu. Horozu. Tamam. Evet. <laughs> Evet.
Evet.
Evet. Hazırım. Nasıl tanıştık? Evet, hadi artık.
Nasıl tanıştınız Özge?
Evet. <laughs> Başlıyorum. Şimdi ben hastanede çalışıyorum. <laughs> Özel bir hastanede çalışıyorum. Odam zemin katta. <laughs> Zemin katta. Neyse eşim tabii yani 2-3 gün beni orada bir takip ediyor. Benim haberim yok.
Sapık gibi.
Sapık zaten. Benim haberim yok. <laughs>
Zaten sapık.
Tövbe ya.
Benim haberim yok. Şimdi odadayım, oturuyorum. Geliyor şimdi kapının önüne, kafayı böyle eğiyor. Göz göze geliyoruz, kat gidiyor. Bir 10 defa bunu yaşadık. Gün içerisinde, aynı gün içerisinde. Artık en son cesaretini toplamış. Geldi ama ben de korkuyorum hani deli mi nedir yani ne yapmaya çalışıyor. Ama bir yandan da yakışıklı da hani böyle. Yani hani böyle mavi göz falan. Neyse. <laughs> Her neyse geldi. Pardon dedi. Buyurun dedim ben. Bir şey sorabilir miyim dedi. Tabii buyurun dedim ben. Çay var mı çay dedi.
Aha.
Ben böyle kaldım. Yalnız o da şaşkın bak işte biz de böyle. Tabii beyefendi var dedim ben.
Sen kafeteryada mısın orada?
Yorulduk o kadar gel git.
Böyle hastane.
Bir çayı hak ettik.
Sana niye çay sorduğunu anlamadım.
Ben de anlamadım. <laughs> Ama yakışıklı ya hani.
Ama var dedin sen de.
Ama yakışıklı işte. Bir çay ısmarlasam ne olacak? <laughs>
Ay ne bileyim.
Yani ne olacak ya? <laughs> Daha sonra oturdum. Çayı söyledim. Çay geldi. Bardak sallan, sallan, sallan. 2 saniye içinde düştü. Ali ayağa kalktı ve kaçtı gitti.
Çay düştü, ben değil.
Ben de böyle arkasından iyiydim be <laughs> dedim. Bitti. <laughs>
Evet.
Sonra tabii bütün sosyal medyalardan eklemeye başladı. Her klasik.
Çay içemediniz yani.
Çay içemedi.
Döküldü ve hiçbir şey demeden kaçtı.
Döküldü, bir de odamı batırdı. Evet ve kaçtı gitti.
Önce böyle bakıyor, kaçıyor.
Evet.
Bakıyor, kaçıyor. Onun için çay var mı diyor.
Çay var.
Var diyor, çay geliyor, anam diyor gidiyor.
<laughs>
Değişik. Olabilir. Peki sonra?
Sonra işte sosyal medyadan ben bunu sürekli engelledim. Çünkü aşık olacaktım. Ve ben aşık olmayı istemiyordum. Her yerden engelledim. Her yerden. Sonra tekrar engeli kaldırdım. İstek attım. Sonra baktım bir daha engelledim. Uzun bir süre böyle geçti. Hiç konuşmadan.
Çok güzel. Sonra el ele bir tedaviye gittiniz.
<laughs>
Evet.
Ondan sonra bir gün doğum günüydü bu.
Evet.
Ben doğum gününde mesaj attım.
Dedin ki,
Hediye ne istiyorsun dedim.
eyvah, o ne dedi?
Sen. <laughs>
Net, bariz belli.
Sakın bir kutuya girip üstten kendi bağladığını söyleme.
Yok.
Çünkü inanırım.
Yok, yapmadık.
Sana inanırım.
<laughs> Yok, yapmadık. Ondan sonra buluştuk, devam ettik, konuşmaya başladık.
Kıskanç mısın Özge?
Oo.
Oo.
<laughs>
Benle beraber kampa gele...
Hayır.
Erkek erkeğe.
Hiçbir şekilde gidemez. Beraber gidelim.
Hayır.
Olmaz.
Hayır.
Olmaz.
Hayır.
Bırakmam.
Hayır. Hayır.
Bana ne bırakmam? Hayır bırakmam. Göndermem. <laughs> Göndermem.
Gerçi Ali ile de ormana gitmek risk. Gölün <laughs> kenarındayken ağacın arkasından çıkıyor böyle. Peki Özge. Romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Hem de nasıl? Hem de nasıl?
Ay anlatır mısın?
Anlatayım mı? Hemen, hemen başlıyorum. Şimdi biz arkadaş ortamımızda 10-15 kişiyiz. 10-15 kişi bir tane şehir dışına gittik. Onun ismini söylemeyeyim ya da bipleyin. Marmaris'teyiz. Neyse ilk başta... <laughs>
Arkadaş yarışmacılarla konuş, herkes kendini bipleyip gelsin. Evet.
Neyse ilk başta yemek faslı falan. Tabii hiçbirimizin haberi yok. 3000 kişilik bir eğlence mekanı düşünün. 3000 kişilik bir eğlence mekanındayız. Oynuyoruz. <laughs> Oynuyoruz falan. Gayet iyiyiz. Sonra ben Türkçe remix çok severim. Türkçe remix çok severim. <laughs> Evet. Eşim de dedi ki ben de Türkçe remix dedi çaldırayım dedi. Hep dedi yabancı çalıyor bunlar dedi. Tamam dedim ben de. Normalde tuvalete bile göndermeyen Özgü olan tamam dedi. Neden bilmiyorum, bir boşluk anı mıdır nedir?
Allah işte.
<laughs> Ondan sonra aradan bir 10-15 dakika
Güveniyor artık, güveniyor.
Tuvalete yollamadığında çözümünüz ne?
geçti.
Geldi sana dedi ki benim dedi affedersin tuvaletim var ve yollamıyorsun.
İkimiz birlikte gidiyoruz. Orada kızlar var ama canım bir sürü yani.
Tuvalette.
Ya tuvalete giderken yolda. Yolda.
Yolda kızlar var. Eşi ne iş yapıyor?
Eşim gelinlikçi.
İşe beraber gidiyorlar.
Tabii tahmin ediyoruz ki beylere gelinlik dikiyor.
Yok, gelin kısımlarıyla ben, damat kısımlarıyla o. O gelin kısmına geçemez. Sadece damatlık bölümünde.
Nasıl dikiyor gelinliği?
O sadece satış yerinde. Dikimi zaten ben üstleniyorum.
Kime satıyor gelinliği?
<laughs> Damatlara, kocalara. <laughs>
Denizli'de adet öyle. Ne karışıyorsunuz? Evet, sonra Türkçe rap şey ettirmeye şey yaptı, gitti.
Evet, gitti. Daha sonra arkadaşlar beni iki omzumdan tuttu, direkt masaya kaldırdılar.
Yolda kızlar, evet.
Ben ne oluyoruz falan oldum. Orada karşıdan DJ kabinin orada bana bakıyor. Ben de oynuyorum ve ne yapıyorsun orada ya falan yapıyorum ben. <laughs> Hiç ama daha hala adapte değilim. Ondan sonra bir bağırdı, Özge benimle evlenir misin diye. Ben böyle kaldım.
Ay ben bile kaldım şu anda. Bak boynum tutuldu zaten.
3000 kişi var.
Ay dur şu.
Herkesin gözü direkt bende. Ben evet diyemedim. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Evet çıkmıyor ağzımdan. Kaldım.
5-6 dakika oynadı.
Ondan sonra hatta Ali'nin arkasında olanlar falan, ay canım ya inşallah kabul eder demişler. Öndeki kızları tek taşı bana ver, tek taşı bana ver falan.
Ne kadar ilginç insanlar var.
<laughs>
Hepsi aynı yerde. Hiç böyle sıradan tepki veren kimse yok.
Sıradan değil.
Ondan sonra bir anda herkes benim üstüme bağırmaya başladı. Evet desene, evet desene, evet desene falan. O anda ben bir bağırdım evet diye. Evet, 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 evet falan. <laughs> Sonra beni aldılar, DJ kabinin oraya götürdüler. Sonra Ali yüzüğü takacağım diye uğraşıyor. Ben sarıldım ağlayacağım diye uğraşıyorum. Hala etkisindeyim. Sonra yüzüğü taktı. Tüm eğlence mekanının ışıkları açıldı. Ya da hayır demek ki bir lüksüm yoktu. Bütün arena bana saldıracaktı herhalde. Hayır demek ki bir lüksüm yoktu yani.
Çok iyi yapmışsın.
Çok şanslı.
Ali'nin en pis huyu ne?
Of! Özgüven çok fazla.
Nasıl?
Artı çok pis. Ya İlker Bey Allah'ınızın aşkına ya. Yatağın altında, şimdi bak yatak, yastık var. Yastığın altında çorabın ne işi var ya? Bak salon diyorsunuz ya. Çorabın ne işi var?
Yastığın altında mı?
Evet. Ya çikolata bakın çikolata yiyor.
Yükseltmek için.
Yiyor yiyor.
Ya inanılmaz ve aşırı... Ya İlker Bey, ben kendi gelinliğimi görmedim ya. Ben kendi gelinliğimi görmedim.
Niye?
Özgüven, adamda özgüven patlaması var.
Dikeceğim dedim, diktim.
Gelinlikçiyiz. Ben kendi gelinliğimi görmedim.
Bunun özgüvenle ne ilgisi var Özge?
Çünkü ben yapacağım, ben edeceğim, ben bilirim. En güzelini ben giydiririm. Ben, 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 ben.
Tamam, giydirdi mi? Haklı çıktı adam.
Ama ona göre güzeldi, bana göre.
Bitti işte bu, olay bu yani, bitti.
O ne özgüven patlaması ya? Ya benim en güzel hayalimi aldı ya elimden. Benim gelinlik seçimimi aldı.
En güzelini giydin.
Niye kendin seçmedin?
Seçtirmedi.
Evde kimin borusu ötüyor?
Ay tabii ki de benim. <laughs>
O kadar belli ki.
Ya. Kendi kendine koydun.
Sormam saçma.
Bakın evde en son sözü benim kocam söyler. O da tamam karıcımdır.
Özge, başarılar diliyorum. Arabayı ne yapacaksınız?
Çocuk yapıp gezeceğim. Yunus hocam anladınız beni.
Aramızda kalsın, bir şey söylemek istiyorum. Çocuk yapmak için araba lazım değil. Araba şart değil.
<laughs>
Ya, size öyle dedilerse yanlış söylemişler.
Beni öyle kandırdı. Arabaya çocuk yapacağım.
Bir soru daha soramıyorum. Yayınlanamayız korkusuyla başarılar diliyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
İnşallah siz kazanırsınız çünkü ben sizi tutuyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.